Evet sevgili gençler, dünyanın eksen hareketiyle karşınızdayım. Dünyanın eksen hareketi hem 9. sınıfta olup yazılıya hazırlanacak olan arkadaşlarımıza hem de üniversiteye hazırlanan arkadaşlarımıza yardımcı olacak bir konu. İsterseniz başlayalım. Şimdi dünyanın günlük hareketi ya da diğer adıyla kendi ekseni etrafında döndüğü için eksen hareketi ve sonuçları. Şimdi arkadaşlar bildiğimiz bir tane özelliğimiz var. Dünya ekseni etrafında hareketini nasıl yapıyordu hatırlayalım. Batıdan doğuya doğru yapıyor. Ve ne kadar sürede tamamlıyordu hatırlayalım. 24 saatte ne yapıyor? Tamamlıyor. Ve biz buna ne diyoruz? Bir gün diyoruz. Doğru mu? İşte geçen videomuzda dünyanın şeklinde şöyle demiştik, hatırlıyor musunuz? Bir olay eğer ekvatordan kutuplara doğru değişiyorsa, kuzey-güney yönlü değişiyorsa genellikle dünyanın şekli karşımıza çıkıyordu. Burada da günlük hareketin bir sorunun cevabı olabilmesi için gün içerisinde meydana gelen olayları kıyaslamalı sana. Yani hep cümlelerde dikkat edin, biraz sonra günlük, gün içinde, gün içinde, yani geceyle gündüz, sabahla öğle, öğleyle akşam arasındaki olayları ne yapacak bize? Kıyaslayacak. İsterseniz sonuçlara başlayalım. <clears throat> Şimdi sonuçlarımızda gece ve gündüz ardalanır, yani birbirini izler. Şimdi bakın hepsi birbirine bağlantılı bir şekilde. Tabii ki dünya dönerek batıdan doğuya doğru sırasıyla bir gece bir gündüz, bir gece bir gündüz yaşıyoruz. Ardalanmak ve birbirini izlemek bu. Şimdi gece soğuk, gündüz daha sıcak. Doğru mu? Şimdi bir gece bir gündüz, bir gece bir gündüz yaşadığımız zaman bakın cümleme dikkat edin. Günlük. Günlük sıcaklık farkları meydana gelir arkadaşım. Demek ki günlük sıcaklık farklarının oluşumu günlük, yani eksen hareketinin bir sonucu. Eğer bir yerde günlük sıcaklık farkı meydana geliyorsa 3 olay çıkacak karşınıza. Yine dikkat edelim. Günlük basınç farkı. Bakın günlük basınç farkları günlük sıcaklık farkı sonucunda oluşur. Şimdi ileride basınç konusuna geldiğimiz zaman söyleyeceğiz. Basıncı etkileyen zaten en önemli faktör nedir? Sıcaklık. Doğru mu? O zaman gün içinde sıcaklığın değişmesi basıncı da ne yapar? Etkiler. Basıncın doğal bir sonucu neydi hatırlayalım? Rüzgarlar. Günlük hareketten meydana gelen oluşumunun sebebinin günlük hareket olduğu rüzgarımız Meltem rüzgarları. Hatırlayalım Meltem rüzgarlarını ya da üniversite hazırlananlar için söylüyorum. 9. sınıflarda zaten iklim konusunda görecekler. Şimdi Meltem rüzgarları gündüz ve gece arasında yön değiştirerek esen günlük devirli rüzgar. Devirli diyoruz. Hani gündüz mesela kara meltemi ve deniz meltemine bakarsak gündüz denizden karaya doğru esiyor. Gece karadan nereye doğru? Denize doğru esiyor. Ya da gündüz vadiden dağa doğru, gece dağdan vadiye doğru. Bu yüzden Gün içerisinde yön değiştiriyor. Günlük basınç farkı sonucu da meydana geliyor. Demek ki meltem rüzgarları günlük hareketin bir sonucu. Üçüncü özelliğimiz fiziksel, mekanik çözülmeler meydana gelir. Bakın adı üzerinde fiziki görüntüsü değişiyor, parçalanıyor. Nasıl parçalanır? Gündüz ısın, gece soğu, ısın, soğu, ısın, soğu. Dolayısıyla bu sıcaklık farklarına daha fazla dayanamayıp kayaçlar ne yapıyor? Ufalanıyor. Bu ufalanmalar toz, kum halini alana kadar ne yapıyor? Devam ediyor. Bunun zaten dünyada en baba olduğu yerler neresi arkadaşım? Çöller ve nemin olmadığı karasal sahalarda karşımıza ne yapar? Çıkar. Okey. Üçüncü maddemiz, bakın ne diyor? Güneş ışınlarının geliş açısı, dikkat et, gün içinde değişir. Hatırlayın, dünyanın şeklinde ekvatordan kutuplara doğru değişiyordu geliş açısı ve sıcaklık. Şimdi geliş açısı ne zaman değişiyor? Gün içinde ne yapıyor? Değişiyor. Doğru muyuz? Güzel. Peki bu olay nasıl oluyor? Şimdi sabah güneş ne yapıyor? Doğuyor. Hareketimi yapıyorum ve tam 12. En dik anıyla karşımıza geliyor. Ve hop günü ne yapıyordum ben burada? Bitiriyordum, doğru mu? Şimdi gün içinde en dik açıyla saat kaçta alırız güneş ışınlarını? 12'de alırız. Fakat 12 günün en sıcak anı değil. 13 civarı, 15 civarı, 13-15 civarı bir sürü genelleme gelir. Şöyle diyelim ortalamasını. Arkadaşlar günün en sıcak anı bakın 14 civarı. 14 civarı, yani öğleden sonra günün en sıcak anıdır. Bunun temel sebebi ısı birikimi arkadaşlar. Sınav sorusudur. Şimdi bakın biz zaten neydi hatırlayalım. Direkt gelen ışınlarla ısınmıyoruz. Bunu atmosfer konusunda tekrar göreceğiz. Şimdi direkt gelen ışınların ısınma üzerine bizde bir faydası yok. Biz yerden yansıyan ışınlarla ne yapıyoruz? Isınıyoruz. Bu yüzden de en dik açıyla 12'de geliyor ama 14 civarı ısı birikiminden dolayı en sıcak anımızdır. Bunu bir <clears throat> sobaya benzetin. Mesela sobayı yaktığınız zaman hemen her yer bir anda ısınmaz, doğru mu? Önce soba kendi ısınır, sonra her tarafa ısıyı ne yapar? Yayar. Doğru mu? Süper. Peki bizim enerji kaynağımız, yani ısınma kaynağımız ne? Güneş. Güneş akşam ortadan kalkıyor. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. O zaman demek ki günün en soğuk anı güneş battığına göre akşam. Hayır. Günün en soğuk anı akşam değil. Günün en soğuk anı bakın sabah güneş Doğmadan önceki an. Dolayısıyla çocuklar burası günün en soğuk anı. Neden? Gündüz boyunca depoladığımız ısıyı gece boyunca ne yapıyoruz biz? Kaybediyoruz. Bu yüzden de günün en soğuk anı olarak demek ki ne geliyor karşımıza? Sabah güneş doğmadan önceki an. Bunun sebebi ise neymiş demek ki? Yeryüzü gece boyunca ısı ne yapıyor arkadaşım? Kaybeder. Güzel. Şimdi güneş ışınlarının geliş açısı gün içinde değişirse buna bağlı olarak dikkat et. Sıcaklıklar bak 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 gün içinde ne yapar? Değişir. O zaman güneş ışınlarının geliş açısı değişirse gölge boyları da gün içinde ne yapar arkadaşım? Değişir. Şimdi dördüncü maddemize baktığımız zamansa arkadaşlar diyor ki yerel saat farkları oluşur. Bakın yerel saat farkları oluşur. Dikkat edin. Güneş doğuda erken doğar, erken batar. Ya da yerel saat doğuda ileri, batıda geridir. Şimdi buraya bir tik attım. Bekle. Sürekli rüzgarlar sapmalara uğrar. Bakın şimdi bundan sonrasına dikkat edin. Bu sapmalar kuzey yarımkürede hareket yönünün ne tarafına? Sağa. Doğru mu? Güney yarımkürede ise sola doğrudur. Bu sapmalar kuzeyde sağa, güneyde sola. Ve okyanus akıntıları. Okyanus akıntıları da sapar ve halkalar oluşturur. Okyanus akıntıları kuzey yarımkürede saat ibresi yönünde halkalar oluşturur dedik. Şimdi bakın bu üç maddeye tik atmamın sebebi şu. Arkadaşlar bu üç maddenin özelliği ki buraya bakın not diye yazacağım birazdan. Üçünün de ortak bir sonucu var. Günlük hareketin yönüyle ilgili maddeler. Fakat çok tuzak barındıran sorulardır bunlar. Neden? Bak şimdi bana. Derse ki sana yerel saat farkları oluşur. Bakın genel bir cümle. Tamam. Dünya böyle dönüyor. Böyle dönse de yerel saat farkı oluşacaktı. Ama diyor ki bak doğuda erken doğar, erken batar. Bu batıdan doğuya doğru döndüğümüz için. Sürekli rüzgarlar sapmalara uğrar. Şu an sapıyor. Ters yönde dönseydik de sapacaktı. Bakın yön bildirmiyor. Ama burada diyor ki cümle kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola sapar. Okyanus akıntıları sapar. Tamam böyle dönse de sapacaktı. Ama diyor ki mesela bakın ne diyor? Kuzey yarımkürede saat ibresi yönünde sapar diyor. Bakın arkadaşım eğer yön bildiriyorsa bu cümleler dikkat edin. Bu günlük hareketin sonucu olmakla beraber günlük hareketin yönüyle ilgilidir. O zaman notumuzu şöyle alalım. 4. 5. ve 6. maddeler Günlük hareketin yönüyle alakalıdır. Eğer günlük hareketin atıyorum varsayım sorusu geldi, ters yönde doğudan batıya doğru döndü deseydi o zaman diğer maddeler aynı kalacak ama güneş artık batıda erken doğar, batıda değil mi? Erken batardı. Sürekli rüzgarlar kuzey yarımkürede sola, güney yarımkürede o zaman ne yapardı? Sağa sapardı gibi maddelerle muhatap olabiliriz. Son maddemiz ise dinamik basınç kuşakları. Bakın dinamik, dinamizm, hareketlilik. Şimdiye kadar biz iki tane basınç görmüştük, hatırlayalım. 0 dereceler neydi? Termik alçak basınç. 90 derece neydi arkadaşım? Termik yüksek basınç. Bu yavruların oluşum sebebi neydi? Dünyanın şekli. Dinamik basınç kuşakları ise 30 ve 60'lardan oluşur ve oluşum sebebi günlük harekettir. Bak şimdi bana. Bunlar neydi? Sıfırlar neydi? Termik. Doğru mu? 90'lar neydi? Termik. Ekvator sıcak olduğu için alçak basınç. Kutuplar yüksek olduğu için, soğuk olduğu için yüksek basınç. Şimdi 30'lar dinamik, 60'lar dinamik. Doğru mu? Süper. Ve 30'lar yüksek basınç, 60'larsa alçak basınç olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Şimdi burada sana soracağı soru şu olabilir. Termiklere de nokta koyar, dinamiklere de nokta koyar. Mesela şu dinamikleri böyle sana işaretler. Bir ya da iki tanesini. Mesela diyebilir ki eğer dünya günlük hareketini yapmasaydı hangi basınç kuşakları oluşmazdı derse o zaman demek ki hangi yarımkürede olduğunu bir önemi yok. 30'lar ve 60'lar ne yapmazdı? Oluşmazdı. Burada da şöyle bir pratik şey yapalım parmaklarımızda. Bakın şöyle yapın. 0, 30, 60 ve 90. 0, 30, 60, 90 sırasıyla termik, dinamik, dinamik, termik. 0, 30, 60, 90, termik, dinamik, dinamik, termik ve alçak, yüksek, alçak, yüksek. Mesela sınav sorularında geliyor. Mesela diyor ki 60 derece enleminin basınç durumu diyor nedir? 0, 30, 60. Güzel, bu parmağı istiyor. Termik, dinamik, dinamik. Demek ki dinamik kökenli. Şu an zaten iki şık arasında kaldın. Alçak mı yüksek mi olduğunu bulmamız yeterli. 0, 30, 60'tı. Termik, dinamik, dinamikti. Alçak, yüksek, alçak. Demek ki 60 derece enlemi dinamik kökenli alçak basınç merkezidir. Ve sevgili gençler, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. YouTube ve Instagram'dan Coğrafya ile Barış kanalında kalmanız yeterli. Kolay gelsin çalışmalarınızda.